Boş verin. Ama yeni bir oyun oynayacağız. Sizin çok beklediğiniz bir şey. Rally oyunu işte burada, hatta listeye bile ekledim oyunu. Ve artık telefonuma ne oldu diyeceksiniz. Söylüyorum. Telefonum hesap, hesap direkt gitmiş. Ben de kurcaladım, hesabım kaybolmuş. Evet, buradan oyun yapıldığını görüyorsunuz. Bu Rally gerçek oyunu mu? Evet galiba. Yanlış bilmiyorsam iki tane versiyonu varmış. Biri paralı. Galiba ben bunun çakma versiyonunu da oynamış da olabilirim. Bedava mobil gösteriyorsa çakma değil diyorlar sanki. Hayır, çakma. Çünkü mobil versiyonu da olmalı. Yani P C'de olması lazım. Yani normalde herkes bu Baldi oyunu oynamış olurdu. Değil mi? Bak hatta D S'yi bile tanıyorsunuzdur. Ve sizlerle yarın, yani normal canlı yayın değil, canlı yayını çekmeyeceğim. Şey yapacağım. Canlı yayınsız bir İrem modu. Eğer, eğer bizim Orhan YouTuber'ımız bunları yaparsa eğer İrem moduna gireceğim. O yüzden de onun emeklerine teşekkür ederim. Evet. Ve Rally'e giriyoruz. Bu, bu modda sadece sıradan değil. Birden fazla mod var. Evet, gördüğünüz gibi hatta başta bile göstermiştim size. Çok meraklanmıştınız. Burada beş tane bir oynamaya da karar verdim. Bak beş tane bir kitap buldum. Ve böyle deneyeceğim. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar. Başıma ne bela gelecek yazılar var. Tamam. Bu arada buradaki şey, kenardaki şey görüyorsunuz. Bak e, şu bak yazıları görüyorsunuzdur değil mi? Eğer bu yazıları görüyorsanız eğer şeydir. Ee, normalde o sayıların ne olduğunu bilmiyorum. Galiba döndürme ya da hareket et. Yani oyun nasıl başladığını ben de bilmiyorum. Aslında söyleyebilirim ama oyunda bir sır kalsın. Bu da olana kadar. Tabii siz, siz sabırlı olursanız. Evet, geldi. Evet, burada otobüsümüz var. Burada bir şeyler yakalanmış. Oh my god. Bu arada yukarı aşağı yapamıyorum çünkü Baldi oyunu bu. Yani Raldi'den lan ne oluyor? Ne oluyor? Baldi niye bu kadar kafayı yediğini hiç bilmiyorum. Niye böyle selam veriyor ki? Normalde Baldi'ler Baldi hiç bu kadar tuhaf davranmazdı. Çok da Allah Allah. Baldi tam Raldi var ama şuraya bir giriyor. Hmm. Vanimissa. Bir şeyler yazamıyor mu? When sen niye bahsedin? Ha, bitmiş. Yeah. Oo, neye geldi bizim Baldi'miz?
Ben niye bu Baldi'nin ekranı gitmiyorum? Hatta ben böyle yapabilirdim ama yap ama şey nasıl lan? On dokuz etmez mi? on artı dokuz. Bu arada, bu arada ben hiç oynamadım. Dürüst olayım, hiç oynamadım. E ne yapacağımı bilmiyorum. Taktiklerimle başlayacağım ilk başta. Baldi ilk başta oynadım tabii ki de. Baldi ile oynayacağım. Yedim bunu. Kapıyı açtım. Bu ne lan? Saat kaç? Bunları alayım. Bu ne lan? Biz hapishanede miyiz sanki, Allah Allah. Şey yok ki. La la la. Uuu, silah. Böyle sıkmış seni. Baldi efendi, silah nasıl kullandığını sorabilir miyim? Ee, silahımızı kul. Aha da öldü. Ne kadar yetenekli bir insanım. Adam öldürdüm, tamam. Hayır, hayır. Hı hı. Tuvalette bir şey yapamaz. Ben orada soyunduğumu görebilirdim. Keşke oyunun soyunma olsaydı. <laughs> Tamam tamam. Ayıp bir şeyler söylemeyeyim. Oyunda ayıplık yok. Aa, Baldi gitti. Gelebilir mi? Tuvaletimi mi yaptım? Aa! Ben bittim, ben bittim, ben bittim. Üç, üç tane kitap topladım. Ya üç tane kitap ne ya? Aa, bu kadar yeteneksiz miyim? Bölümde hadi loading işaret. Aa bakın. Ee, falan filan. Ya sen ne, ne diyorsun? Bu adam kafayı yemiş ya. Peki şurada bir şey deneyebilir miyim? Okey. Aa, bitiyormuş. Ana tamam. Ben niye böyle bir şey denedim ki? beş saatlik beş saattir bununla uğraşmak zorundayım. O benim. Eee ben bittim ki. Soda. E ben de onu dedim işte. Soda ne alaka? Niye, niye soda diye bağırdık şimdi bu? Aa. İşin zor olduğu an böyle mi çıkacağız? Dur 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 dur. Çok güzel. Abi. Ne oluyor? Herkese. Kedi ne yapıyorsun sen? Ne yaptın sen? Niye tutukladın beni? Aa, Baldi'nin sevmediği kaseti şuraya koyarsam Baldi'nin Baldi mahvolur. Bundan çıkabiliyor muyum böyle? Yok, hiçbir şey yaramıyor bu. Ya bu niye hiçbir şey yaramıyor? Neden ya? Neden hiçbir şey yaramıyor? Tuvaletim geldi mi? Ellerimi yıkamak istiyor muyum? Aa, oyundakiler de bahsediyor.
Şu camı kırmayayım. Ana bu ne? altmış dört saniyem var. Ne oluyor ki? Ölmem mi bu? Oo. Silahım. Bunu saldırmak istemiyorum ama bu beni öldürecek. Mister Beast'in kartını çaldım. Bedavalık. Sen ne yapacaksın şimdi? Hemen bir şey yapmam lazım. Parayı soymak için birden fazla... Aa! Parayı ödedim ki. <laughs> Aa! Hayır. Hadi ne güzel bir şey yapacaktım. Yine üç not kazandım ben. Bir tane not mu aldım? Gerçekten mi? Yine mi aynı? Lan az önce mister Beast'in kartını çalmıştım. Ne oldu az önce? Baldi bana saldırdı hapishanede. Tamam bu sefer de hızlı olacağım. Bak hızlı oldum. Welcome'a okey'e de bastım. Aa bak bu sefer de çok hızlı oldum. Oyunu anlamaya başladım. Neyse. Zaten troll, troll bir soru olduğu için hiçbir sorun olmaz. Valdi de burada. Valdi geliyor. Ya işin, işin sıkıntıları var. Ben birden fazla moda girmek istiyorum ya. Keşke moda girebilseydim. Galiba böyle bir hile var mı? Olursa çok mutlu olurum. Kasmak ne demek ki? Ders.
What the hell are you doing? Crack bulk?
Mario. Niye Mario ekledin oyuna şimdi? Tamam silahım var artık. Şu an Baldi'yi öldürme ihtimalim var. Lan. Oo! Bu silah camı da mı kırıyor? Az önce silah vurunca cam kırıldığını duydum. Niye bunu alırsa... Aa, altı mermi mi oldu? Silah alınca altı mermi mi oluyor? Vay canına. Ama hiçbir şey yaramaz ki. Aa! Aa! mister Beast'in odası. Koşmayın, koşmayın. Kedinin ne yapacağını biliyorum sonuçta. Koşma. Yeterince zamanım var zaten. Ya nereye sürükledin beni ya? Ben de bu ineğe çok gıcık oldum. E ben bittim ki. Eğer mister Beast odasında bir şey görürse nane yerim ben. Ben bittim. Ben bittim. Niye her şey ters?
Tamam. Özür dilerim, özür dilerim. Küfür ettim orada. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Özür dilerim. O yüzden de bir daha küfür etmeyeceğim. Ve oyunun sonu gelmiş. Allah'ın emanetine öldüm işte. Hapishanedeyim. Kedi git. Ya en azından beni yalnız bırakmasaydın. Burada da sen şey var. Hapishane. Ben hapishanede miyim? Can sıkıntısı oturması. Burası da yatak. Bu ne biçim yatak lan? İkinci kişi mi var? Yatağın içinde mi kim var? En azından onu da yapsaydım. Şöyle bir ekran görüntüsü şöyle uyan uyan yapsaydı. Keşke olsaydı. üç D mod, modlu insanlar bayağı iyiymiş. Bayağı iyi oldu. Keşke üç D modları da bir şey daha eklese. dört D mod yapsalar. Tıpkı Garten of Banban'daki gibi. Normalde Garten of Banban'larda her şeyi yapıyorlar. dört D modlar gibi. Herkes gerçekçi. Baldi bile gerçekçi falan değil ki. Şöyle sırt gerçekçiliği olsun. mister Beast? mister Beast? Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben bir şey yapmadım. Ellerimi hiçbir şey kullanmadım. Lan ne oldu? Niye? Oh, alright, I get it diyor. Ne? Nasıl lan? Şimdi ben burada hapishanede kaldım diye. Şimdi anladım. Eğer bunu alırsam oyunda eğer ikinci cana da sahip oluyorum. İkinci hakkıma da sahibim. Anladım. Bunun ne işe yaradığını şimdi anladım. Hapisten kurtulmakmış. Eğer şimdi anladım. Her şeyim gitti mi? Hayır ya. Allah, her şeyim gitti. Allah. Allah'ım çok şükürler olsun. Ee, şu an hiçbir şey yapamam. Şu an her şey alındı. Kimse yok mu? Dört tane kitap aldım ben. Ee, çekici. Lan şaka gibi hiç kimse yok. Ana ben burayı hiçbir şey burayı hiç görmedim ya. Ayıp ama oyun. Ayıp. Olur mu böyle şey? Ee. Aa, bir oda. Oha, çekiç. Ne bu? Bir şey bulamıyorum. Burası neresi? Boş mu? Kitap yok mu? Şaka yapıyorsun oyun. Ee, ben orada kaldım mı sadece? Yine get on the place diye bir şey yazıyor. Boş ver ya. Zorlaştı galiba. Öyle diyor.
Ana çekiç lazımmış. Ana çekiç de var. İki tane çekiç var. Yuppi. Arabanın yöntemi. Bir de haritaları sakın önemseyeyim demeyin. İşaretleri yani işaretleri. Şimdi önemserseniz başınıza gelecekler böyle oluyor yani.
I'm gonna need
Abi evine geldiğim için özür, çok özür dilerim. Bir şeyler almam lazım. Şurada ah, kitap görmüşsün. Beş tane kitap bulduğum için teşekkür ederim. Ben koşmadım ki. Kedi bak. Allah'ım kedim. Ay. Canım kedim diyeyim. Şimdi Allah'ım kedim diyersem bir sorun oluyor. Daha tuvaletim mi geldi bir de? Tamam aldık. Ya beş tane not kazandık ya. Aa altı tane mi not kazandık? Ana altı tane not kazandık. Kaç dakika mı? Ben şunu bir halledeyim de. Heh. Oh be. Ee, siz selam verdim. Buraya bak ya. Ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor. İyi, geldi. Tamam Barbie'yi gördük de. Acaba daha farklı bir moda girelim mi? Başka modlar var mı? Reset. Reset değil. Reset değil. Exit mod. Exit. Exit diyorum. Exit. Yani çıkış. Sonuçta çıkış olur ya. Çıkışa basalım. Aynı bunu falan filan filan game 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 anladık. Ve bir gidiyoruz. Bu nedir? Aa. Peki bu bu tipler nedir? Nedir acaba? Çok güzel görünüyor. Bir dakika buraya biraz göz atacağım. Hmm. Peki başka bir şey daha var mı? Aa, ne oldu? Ben bir şey yaptım. Her yer akşam oldu. Ee, her yer akşam oldu. Neyse oyuna girelim. Başka bir mod deneyelim de o anlamda değil de.
Arkadaşlar abi bu ne? Az önce ben akşam yaptım. Ne oldu şimdi? Akşam oldu diye. Bir dakika arkadaşlar bekle. Biraz bekler misiniz? Mikrofonumu kapatacağım. Bir şey yapacağım. Evet geldim. on beş izleyici varmış. Hadi gel. Evet. Lan burası ne oldu? Lan burada ne var? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ne? Ne? Bari sen akşamın köründe... Ay. Sen akşamın köründe uyumadın mı sen? Sen uyumadın mı? Bak bu hiç uyumadı mı? Vallahi uyumadıysa ben böyle işime geldim. Bari ama ayıp oluyor yani. Akşam da böyle uyumak mı zorunda? Uyumamak mı? Ammo. Ammo ne? Welcome Hasomina. Ha, uyku falan gelmedi mi? Abi gecenin köründe öl ölmemiz için bu arada bir dans ediyor ya. yirmi bir.
Sadece yapıyorum. Allah Allah, canım sıkıldığı için bunu işaretlerim. Abi bu ne oğlum ya? Baldi geldi şimdi ne oldu? Hadi de gidelim. Önce bir yöntem kuralım. Yes. Ah, ah, no. No, no, no. Lan çikolata yedim alt tarafı. Lan. İşte. Lan koşuyoruz. Lan koşuyoruz. Ben vallahi hiçbir şey yapmıyorum. Bu kendisi kendine kafayı hatta mobilden kullandığım için daha net görebilirsin zaten. Ee, bizim abimiz artık gitti. Ben işaretleyebiliyor muyum? Abi bu kafa yedi. Şöyle komik misin abi da bak ya. Ee, ama pizza dedim o bize. Ee, kaç kişi bağladı? Ay. Abi canlı yayını böyle bitmeyecek ya. Arkadaşlar bir dakika. Bu kadar. Bu arada sadece Baldi oyunu oynamayalım. Yani en azından başka bir oyunlar da oynayalım en azından. Yani Rally tamam anladım. Ama diğer bölümde şey oynayacağız. Bu seferlik çok az bir bölüm. Evet, az bir bölüm. Yani canlı yayınımız az olur. Neden? Çünkü bugün ne yapacağım? Evet. Neyse arkadaşlar. Ben kapatmak zorundayım. Yani yeterince zamanım olamadığı için bazenleri de ödevimi yapmam. Biraz çalışmam lazım. Biraz gerilenmemem lazım. O yüzden sizle takılmak çok isterdim. Ama bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Eğer bir daha ve yani pazartesiye Muhittin yani bizim bizim Diney Bin Yellow. Yani hatta bayağıdır hiç çekmedim. Üçüncü bölüm varmış. Hatta hatta birden fazla bölümde oynamıştım. Biliyorsan. Mikrofonu konuşarken mi oynadım yoksa oyun mikrofonsuz mu oynadım onu bilmiyorum. Siz de bakabilirsiniz. Oradan izleyebilirsiniz. Hadi görüşürüz.